Sevgili izleyicilerimiz, Gänserndorf'ta, Hainburg'da, yirminci Viyana'da, on altıncı Viyana'da, onuncu Viyana'da Adnan ve Ramazan Duman'a ait dijital mobiller uzman personeliyle sizlere hizmet veriyor biliyorsunuz. Hangi shop'tan alışveriş yaparsanız yapın bu çekilişimize katılıyorsunuz. Sevgili izleyicilerimiz, isimler burada. Az sonra çekilişimizi yapacağız. Ramazan Bey hayırlı işler efendim.
Efendim Ahmet Bey hoş geldiniz. Allah razı olsun. Sağ olun. Buyurun önce çekilişimizi yapalım. Ondan sonra söyleşimize evet. devam edelim.
Birinci talihlimiz Ahmet Koyun onuncu Viyana'dan.
on altıncı Viyana'dan e, Ayşe Yalçın hayırlı olsun.
Cengiz Karaaslan onuncu Viyana'dan yine üçüncü altın talihlimiz, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Altınlarınızı gelip onuncu Viyana'daki şubemizden alabilirsiniz. Ramazan Bey, kampanyalarımız devam ediyor. Neler söyleyeceğiz?
Ahmet Bey, e, öncelikle ben e, geçen hafta biliyorsunuz iki haftadır bunun e, tekrarlıyoruz aynı. Ben özellikle e, buradan e, vatandaşlarımızdan rica ediyorum, müşterilerimizden. Bu Türkiye tarifelerimizden yararlansınlar. İnanın çok iyi bir tarife. E, ve büyük bir ihtimalle ay sonuna kadar devam ediyoruz. Uzayıp uzamayacak kesin değil. Ben bir an önce şubelerimize, shoplarımıza gelerek e, müşterilerimizin bu e, Türkiye hattından yararlanmayan müşterilerimizin en kısa zamanda bu hatlarını almalarını tavsiye ediyorum. Tabii bunun yanında biliyorsunuz e, bazı tarifelerimizde aşağı yukarı eski tarifelerimizde Orange ve Dry fark etmiyor. E, değişiklikler var. Burada e, şirket direkt müşterilerimize postayla bu değişiklikleri bildiriyor. Bu mektup eline ulaşan vatandaşlarımız mutlaka, müşterilerimiz mutlaka shoplarımıza gelerek bu, bu değişikliklerini yaptırsınlar. Çünkü ister istemez eski tarifeleri, kullandıkları tarifelere ücretleri biraz e, farklandırılıyor. Bu yüzden müşterilerimiz bir an önce gelerek eline hele hele o mektup ulaşan müşterilerimiz en kısa zamanda ay sonundan önce buraya gelerek, bizim shoplarımıza gelerek bu yeni tarifelerine geçmeleri, yeni telefonlarını almalarını biz önemli rica ediyoruz. Çünkü ayın birinden itibaren artık e, bu tarifeleri değiştiremeyeceğiz ve ücret, e, ücretli farklı bir şekilde aynı tarifelerine devam edecekler. O yüzden biz e, on altıncı Viyana olsun, onuncu Viyana olsun, yirminci Viyana, e, Hainburg ve Gänserndorf şubelerinde vatandaşlarımıza burada tecrübeli elemanlarımızla, ana dilimizde konuşan elemanlarımızla gerekli informasyonları, gerekli bildirileri, uyarıları yapıyoruz. E, bize gelerek telefonlar hakkında olsun, faturalar hakkında olsun, tarifeler hakkında olsun, akıllarına ne takılırsa, uzak yerdelerse de telefonlarımıza bize başvurarak, bizi arayarak bizden bilgileri alabilirler.
Sevgili izleyicilerimiz, Ramazan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ramazan Bey'in dediği gibi hangi şubemize giderseniz gidin hepsinde uzman personel çalışıyor ve kendi ana dilinizde hizmet alıyorsunuz. Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.